İşte başlıyor.
Cevap veriyorum çiftleşme çağrısına.
Ay hoştu lan.
Değil mi o? Yok. Oh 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 oh. Oh. Hayda mı? İnanmayana gösterebilirim, dur. Altında çıkarsa bir de kırbaçla Saruman'ı, ah, aynen. Kaçamaz onlar, öldüler. Saruman kaçıyor. Base'i bıraktı, kaçıyor Saruman. <laughs> Evet. <laughs>
Kinda quiet, but let me tell you, the kid's some hell of a dancer.
Bakalım dur. Bak, Cyberpunk'ta şu yok. Cyberpunk'ta şu yok. Yolu kapadım ya, adam yanımdan geçti gitti. Cyberpunk'ta trafik sonsuza kadar tıkanıyordu.
Anlarsın da şaka yapıyorum.
Buradayım.
Tamam da niye oradasın?
Hadi.
Duyuyorum, garip.
Anna!
Annemi çağır.
Annemi çağır çabuk.
Oh shit. Here we go again.
Allah! Görmüyorlar ki bu arada. Tam yerinde yaptı hakikaten. Tam yerinde yaptı. Bakma, bakma, bak.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız söylenir.
Bakma gerizekalı, bakma!
Olabilir.
Haldir'in Haldir'in şeyi
Aslında bir çıkacak ya şimdi. E, bakarız. Arven çıkıyor ya.
Çok komik. Lan!
Ne oldu?
Oha!
Ne oldu?
Ne oluyor bu?
Improved Archer. Speci Specialize Specialize. Aa, dilim dönmedi. Specialize. Aa.
Specialization.
Blizz iyi ki özel güçler olmamış. <laughs> Özel güçle pandik atardım valla.
Nasıl bu hale geldik?
Ya. <laughs>
Böyle sona ereceğini hiç sanmazdım.
Son mu? Hayır, bu yolculuğun sonu değil.